sekiz Mayıs Zuhal Topal'la Sofrada dört yüzüncü bölüm final bölümünde yarışmacı gelin İzel Özdemir ve kayınvalidesi Emine Özdemir Hanım katıldılar. Yarışmacı gelin İzel Özdemir, Çorumlu, bir yıllık evli, kararlı, hırslı, uykucu, kıskanç, yirmi iki yaşında. Yarışmada iddialı olduğunu söylüyor. sekiz Mayıs Zuhal Topal'la Sofrada dört yüzüncü bölüm final bölümünde yarışmacı gelin İzel Özdemir ve kayınvalidesi Emine Özdemir Hanım katıldılar. Kayınvalidesi Emine Özdemir Zonguldaklı, alaklı, otoriter, iki oğlu var. sekiz Mayıs Zuhal Topal'la Sofrada final bölümünde yarışmacı gelin İzel Özdemir ve kayınvalidesi Emine Özdemir kayınvalideleri ağırlayacak. Zuhal Topal Sofrada yarışmacı gelini İzel yemek menüsü. Mantar çorbası, kıymalı garnitürlü börek, beşamel soslu karnabahar, kremalı peynirli tavuk sote, fesleğenli makarna, Akdeniz salatası, waffle. Kayınvalidelerin, yarışmacı gelin İzel'in yemekleriyle ilgili yorumları. Masa yorumları, masada Neval Hanım'la Sultan Hanım arasında gelinine altı puan verilmesi konuşuldu. Masayı Neval Hanım ferah sık buldu. Sultan Hanım, Neval Hanım'ın kendi masasında oturur oturmaz çorbası ikram etti.
Çorba, mantar kusurlar aradığını söyledi.
Nursel Hanım'a çorba tuzsuz ve acı geldi. Sultan Hanım kıvamının güzel olduğunu, mantarın yoğun olduğunu belirterek beğenmediğini söyledi. Mesude Hanım'a acı ve tuzu az geldi. Neval Hanım çorbayı beğendiğini söyledi. Zuhal Hanım çorbayı çok beğenemediğini belirtti. Üzerine dökülen sosun yakışmadığını ve mantarın yoğun olduğunu belirtti. Ara sıcaklar, kıymalı garnitürlü börek, beşamel soslu karnabahar ikram etti. Mesude Hanım beşamel soslu karnabaharın beşamel sosunu beğenemediğini belirtti. Sultan Hanım beşamel soslu karnabaharda beşamel sosun tuzsuz olduğunu söyledi. Nursel Hanım beşamel soslu karnabaharı tuzsuz olduğunu beğendiğini, böreği de beğendiğini söyledi. Neval Hanım beşamel soslu karnabahar çok güzel olduğunu, karnabahar kokusunun dahi gelmediğini, böreğinin de güzel olduğunu belirtti. Zuhal Hanım ara sıcakları beğendiğini, beşamel soslu karnabaharın ve böreğin çok güzel olduğunu belirtti. Ana yemek, kremalı peynirli tavuk sote, fesleğenli makarna, Akdeniz salatası ikram etti. Neval Hanım ana yemek sunumunu beğendi. Sultan Hanım ana yemeğin basit olduğunu, makarnanın sert olduğunu belirtti. Nursel Hanım tavuktan lezzet almadığını, makarnasını ve salatasını beğendiğini söyledi. Mesude Hanım ana yemeği ve sunumunu beğendiğini söyledi. Neval Hanım fesleğenli makarnanın sosunun güzel olduğu, kremalı peynirli tavuk sotenin sıcak ikram etmesini beğendi. Kızarmasının ve lezzetini tam kıvamında olduğunu söyledi. Zuhal Hanım makarnanın tam kıvamında olduğunu, sosunun yakıştığını, çok güzel olduğunu, kremalı peynirli tavuk sotenin pişmesinin güzel olduğunu, lezzetli olduğunu.
Tatlı, waffle ikram etti. Söyledi.
Neval Hanım hamurunun olmadığını, hamurun ince olduğunu, bir tatlı olduğunu, Mesude Hanım tatlı olarak görmediğini, meyve salatası yediklerini beğenmediğini söylediler. Sultan Hanım hamurunu beğenmediğini, hamurun üstünde bolca meyve getirildiğini, Nursel Hanım hamurunu beğenmediğini, aynı meyve tabağına benzetti.
sekiz Mayıs iki bin yirmi Zuhal Topal Sofrada Cuma yarışmacı gelini İzel Özdemir ve kaynanası Emine Özdemir Hanım kimden kaç puan aldı? Gelin İzel Hanım'a, Mesude Hanım, beş puan verdi. Gelin İzel Hanım'a, Neval Hanım, yedi puan verdi. Gelin İzel Hanım'a, Nursel Hanım, sekiz puan verdi. Gelin İzel Hanım'a, Sultan Hanım, dört puan verdi. Gelin İzel Hanım'a, Zuhal Topal, sekiz puan verdi. İzel Hanım günü toplamda otuz iki puanla kapattı. Zuhal Topal'la Sofrada yarışmacı gelinlerin aldığı toplam puanlar. dört Mayıs Pazartesi, Hatice Birlik, on bir puan elendi. beş Mayıs Salı, Ceylan Tabu, yirmi beş puan elendi. altı Mayıs Çarşamba, Seher Kuvan, yirmi sekiz puan elendi. yedi Mayıs Perşembe, Derya Yurdagül, otuz sekiz puan finalist. sekiz Mayıs Cuma, İzel Özdemir, otuz iki puan elendi. sekiz Mayıs iki bin yirmi Zuhal Topal Sofrada final bölümü büyük ödülünü kayınvalide Sultan Hanım'ın, yarışmacı gelini İzel Özdemir otuz sekiz puan alarak haftanın kazananı oldu. Zuhal Topal'la Sofrada haftanın kazanan gelini. sekiz Mayıs iki bin yirmi Zuhal Topal Sofrada final bölümü büyük ödülünü kayınvalide Sultan Yurdagül Hanım'ın, yarışmacı gelini Derya Yurdagül otuz sekiz puan alarak haftanın kazananı oldular. Yarışmacı gelinimiz Derya Yurdagül Hanım'ı tebrik ediyoruz.